Selamünaleyküm millet, herkese merhabalar. Demin burada oturuyordum. Şöyle bir yumurta falan yediydim. Kahvaltımı yaptıydım. Bugün kahvaltıda sosisli makarna ve iki tane yumurta yedim. Birazdan da kahvemi içeceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkamda benim ev var. Bu ev hakkında da biraz konuşacağım. Şu an bu ev biraz öğrenci evi gibi veya mülteci kampı gibi de denilebilir. Kolombiyalı ve Dominikli arkadaşlar var. İki tane Ürdünlü arkadaş var. İki tane Türk arkadaş sözde gelecek. Bakalım ne yapacaklar, ne edecekler bilmiyorum. Her neyse böyle oturuyordum, kahvaltımı yapıyordum. Sabahları burada kahvaltı yapmasını seviyorum. Daha böyle tam güneş çıkmadan. Şu an gerçi öğlen oldu. Ama bugün hava biraz bulutlu olduğu için fazla güneş yok. O yüzden böyle dışarıda kahvaltı yapmasını seviyorum. İçerideki ortamını açıkçası çok da sevmiyorum. Böyle doğayla iç içe. İşte bir yandan rüzgarın sesi, bir yandan ağaçların sesi, bir yandan kuşların sesi olunca dışarıda kahvaltı yapmak çok güzel oluyor. Burada güzel bir şöyle oturağımız var. Burada kahvaltımızı falan yapabiliyoruz, sohbet edebiliyoruz. Akşamları da çok güzel oluyor. Özellikle akşamları da bir 2-3 derece hava soğuduğu takdirde ve rüzgar geldiği takdirde yukarıdaki yıldızları izlemesi falan da çok güzel. Burası kırsal bölge olduğu için çok öyle bir şey yok. Hani görüntü kirliliği yok, ışık kirliliği yok. Burada bir de sokak lambaları o kadar fazla kullanılmıyor. Öyle olunca güzel bir manzara oluyor. Akşamları da dinlenmek için buraya geliyorum. Bazen şöyle uzanıyorum falan. Güzel oluyor. Her neyse böyle oturuyordum. Buradan şey var. Buranın PTT servisi var. US Mail olarak geçiyor. Küçük küçük araçları var. Daha önceden Instagram'da geçen sene çektiydim. Küçük küçük böyle araçları var. Öyle oturuyordum. İşte karşıdan başladı böyle gezmeye. Muhtemelen sokağın sonuna kadar gitti. Ve ben yine oturmaya devam ediyorum. Dedim herhalde benim başvuru yapmıştım geçen hafta, daha gelmedi. Kaç gün oldu şu an? Yaklaşık geçen hafta salı günü yaptıydık. Pazartesi günü ilk denememiz başarısızdı. İlk denememizde gittiydik. O gün de şansımıza resmi tatil denk gelmişti. Ama nasip kısmet hayırlısı. O gün de farklı bir yerde bir iş bulduk. Saatlik 12 dolar. Galveston için fena değil bir rakam. Bir de üstüne overtime alırsanız harika olur saat 12 dolara. Ve rahat bir işti yani. Bizim şeydeki gibi, Fishtails'teki gibi yorucu, kas gücü gerektirmeyen bir işti. Öyle olunca veya Kitchen'da olduğu gibi saatlik 11 dolara veya 12 dolara terleyerek saunadaymışsınız gibi çalışmanızı gerektirmeyecek bir işti. Öyle 12 dolara bir iş bulmuştuk Elham'la. Öyle 3 kişi beraber. İşte o işin de olabilmesi için bizden SSN yani Social Security numarası istemişlerdi. Şimdi bakalım onları verme ihtimalimiz var. Veya o işten önce ben böyle biraz kahve mekanlarına çalışmak istiyorum. Bir tane buranın yerel bir kahve kavurucusu varmış. Oraya falan da başvurmuştum. Onların da adama ihtiyacı yokmuş. İşte olabilirse Starbucks'a falan başvurmayı düşünüyorum. Bizim buradan Enes Nişancı'ya da selam olsun. O da demişti benim bu kahveyle olan ilgimi bildiği için. Sen de orada bir yerde bir kahvecide çalış. Senin için güzel bir deneyim, tecrübe olur demişti. Ben de teşekkür ettiydim. İyi fikirdi. Oturuyordum işte. Yumurtamı yiyordum.
O araba geldi şöyle kenardan. Geldi şey yapmaya, postaları dağıtmaya. Sonra tak bizim evin postasına geldi. Şurada görmüş olduğunuz şey posta. Oraya bırakıyorlar genelde eşyaları. Amazon gibi eşyaları muhtemelen evin içine bırakıyorlar daha güvenli olması için, ama postaları şöyle evin önünde yerler var, oralara bırakıyorlar. Sonra bizim evin önüne de geldi ve şöyle göstereyim. Aa, nerede lan? Nereye bıraktım? <laughs> İçeriye bırakmış. Ya da düşürdüm, bilmiyorum. İşte o postalardan geldi. Şimdi sizle beraber o postanın açılışını yapacaktık. Ama postayı bulamıyorum. Ben şimdi evin içinden hemen alıp geleyim o postayı. Hatta siz de şimdi evin içini görün. Şuradan eşyaları alalım burası. Ne olacağı belli olmaz. Yanımızda dursun. Bir şey olacağını çok zannetmiyorum ama yanımıza durması daha iyi olur. Kafamız rahat olsun. Evet, buldum. Bir an bulamadım. Dolabın içine koymuşum. Benim yemeklerimi koyduğum dolabın içine koymuşum. Dedim, ne oldu acaba? Kaybettim mi falan filan. Sonra bir daha bir ton uğraş. Evet, şimdi şöyle Social Security'miz geldi ve onun açılışını gerçekleştiriyoruz. Haydi bismillah diyelim ve bakalım ne var ne yok. İnşallah gelmiştir. Yine şey gibi olmasın bu. Benim pasaport işi gibi olmasın, Allah korusun. Burada şeyler, Dominik ve Kolombiyalı arkadaşlar pasaportlarını çok kolay alıyor. Tam olarak neden öyle bilmiyorum. Ama çok kolay alıyorlar. Yani biz Orta Doğu'da, Türkiye'de o kadar uğraşıyoruz. İşte yine Arap kardeşlerimiz de o kadar uğraşıyor. Mesela Ürdünlü kardeşlerimize de aynı şey geçerliymiş. Ben bile uğraştım yani o kadar. Yok efendim idari işlemdi falanla. Buradakiler 30 yaşına gelmiş. Çoğu İngilizce bilmiyor. Ama nasıl oluyorsa alıyorlar. Yani olmazsa biz de artık onların ülkelerinden başvuru yapacağız. Hem turistik ziyaret hem de vize alma bakımından bir şansımızı deneyeceğiz. Buradakiler çok daha rahat bir şekilde almakta. Yani gerçekten çok acayip bir durum. Tamam, Amerika'nın işçiye ihtiyacı var, biliyoruz. Belki o yüzden bu kadar kolay veriyor olabilirler. Bizi burada köle gibi çalıştırıyorlar. Onu da biliyoruz. Amerikanların yapmayacağı işleri yapıyoruz. Kaçaklarla beraber çalışıyoruz. Galveston için konuşuyorum. Özellikle. Maalesef bu gibi şeyler olabiliyor. Ama yine aynı zamanda Amerikan vatandaşlarının yapabildiği bütün işleri de yapabilmekteyiz. Bu acentenizi bilgilendirdiğiniz takdirde ilk işinizde gerekli bahaneleri sunabildiğiniz takdirde değiştirebilirsiniz. Benim bahanelerim var. Değiştirmeyi düşünüyorum. Zaten şöyle size de göstereyim. Social Security de geldi. Bu Social Security şurada. Görmüş olduğunuz gibi şöyle yakınlaştırayım. Bunun üstünde bazı numaralar var. Social Security'nin. Bu numaralar önemli.
Bu numaraları kullanarak zaten iş başvurusunda bulunuyorsunuz veya herhangi bir şey yapıyorsunuz. Benim şimdi ilk işim ne olacak derseniz hemen bir kurye hesabı açacağım. İnşallah hem kendim New York'a gidersem veya Houston'a gidersem o gibi yerlerde, yani büyük şehirlerde kuryelik yapmayı düşünüyorum. Çünkü onun saatlik getirisi gayet yüksek. Bütün Amerika geneli bisikletle yapmayı düşünüyorum. Onun için herhangi bir ehliyete falan gerek yok. Elektrikli bisiklet olur, normal bisiklet olur. O gibi bisikletlerle yapmayı düşünüyorum. İşte arkadaş geldi. İşte yanıma gelmekten utanıyor herhalde, bilmiyorum. Bu gibi kuryelik işleri olabilir. İşte bakalım, deneyeceğim. Olabildiği bütün yerleri yapacağım. Bu kuryelik işleri olsun, diğer farklı online işler olsun. Yapabilirsem bu gibi şeyler yapmayı düşünüyorum. Bu online işlerin getirisi çok fazla değil. Saatlik 1,5-2 dolar gibi bir getirisi var. Ama yine de Türk halkını idare eder, Türk halkını tatmin eder gibi düşünüyorum. Yani Türkiye'de olsaydı saatlik 1,5-2 dolara online bir işte çalışabilirdim. En azından bir ek gelir olurdu. Kolay değil, anket doldurma işleri falan var. Mesela ben bunları Türkiye'de yapmayı denedim, olmadı. Çünkü illaki Amerika'da olman gerekiyor. Amerika'da bulunman gerekiyor. Belki Amerika'daki bir bilgisayar üzerinden bir online bağlantı kurularak yapılabilirdi. Ama VPN bağlantısıyla ben bunu gerçekleştirememiştim. Bakalım. O halde şöyle Social Security'miz hayırlı olsun. Bu Social Security bütün Work and Travel programının esprisi bu. Yoksa tanıdıkların yanında da çalışabilirsiniz. Arkadaşım geçen sene tanıdıkların yanında saatlik 14 dolara 10 saat çalışmıştı. Ben saatlik 13 dolara 12 saat çalışmıştım markette. Yani böyle tanıdıkların yanında da çalışabilirsiniz. Ama böyle yapınca size hem devlet garantisi altında olmuş oluyorsunuz hem de kafanız biraz daha rahat oluyor. İş bulması daha kolay oluyor. Çünkü etraftaki çoğu yer bu SSN denilen Social Security'yi istiyor. Yani iş başvurusunda bulunmak için bu şart ve bu olmadan sizi işe almıyorlar. Çünkü kaçak işçi çalıştırmak istemiyorlar. Ve büyük şirketlerde çalışmak istiyorsanız kesinlikle bundan olması lazım. Çünkü büyük şirketler direkt bankalar aracılığıyla çalışıyor ve bu gibi kaçak işçi çalıştırmak veya kaçak eleman kullanmak onların isimlerini de kötüleyeceği için, marka isimlerini de kötü bir isim yapacağı için büyük şirketler bundan kaçınıyor. Ama küçük şirketler, daha gelişimini tamamlayamamış, gelişmekte olan şirketler kaçak işçileri kullanıyor. Fish Tales'te de mutfakta özellikle pek çok kaçak işçi vardı. Muhtemelen diyeyim. Yani direkt kaçak olduklarını bilmiyorum çünkü muhtemelen çoğu kaçaktı. Böylelikle de Work and Travel'ın en önemli aşamalarından birini daha kat etmiş olduk. Şimdi ileride güzel bir iş bulmak var. Gerekirse ilk işi bırakmak var. Bakalım görelim. İnşallah şöyle saatlik ortalama 15 dolardan en azından bir günlük 150-160 dolardan devam edebilirim. Öyle olursa inşallah hem program masrafını çıkartırım hem de kenara bir birikim yapmış olurum. Kenara bazı yerlere yatırım yapmış olurum. Bakalım Allah hayırlısını ve harika olanını cümlemize nasip etsin. Sizler Türkiye'de olabilirsiniz, Amerika'da olabilirsiniz. Birbirimize her zaman destek olacağız. Ben elimden geldiği kadarıyla hem ülkemdeki insanlara hem de Müslümanlara destek olmaya çalışıyorum. Yardımcı olmaya uğraşıyorum. Çünkü bu beni mutlu ediyor. Ve böylelikle gelişebileceğimizi, böylelikle bir yol kat edebileceğimizi düşünüyorum. Yani toplu bir şekilde birbirimize yardım ederek. Ben yardımsever bir insan olmak istiyorum. Bu nedenle de hem Allah'ın rızasını kazanmak hem de bu vesileyle de hem dünyalık hem de ahiretlik kazançlar elde etmek istiyorum açıkçası. Bu videoluk da bu kadar olsun. Yaklaşık bir 10 dakikaya dayandı video. O halde görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler, hayırlı tatiller. Umarım tatil verimli, keyifli, güzel bir şekilde gidiyordur. Evde yatıyorsanız, beni günlük hiçbir şey yapmadan izliyorsanız, burada biz 12 saat, 14 saat, 10 saat ayakta koştura koştura, mesela ben şu an yemek taşıyorum, koştura koştura çalışıyoruz. Türkiye'de olsaydım çok daha zor işler olabilirdi, daha az kazançlı olabilirdi. En azından burada verdiğimiz çabanın karşılığını yine de bir şekilde alıyoruz. Hani kendiniz için çalışmazsanız böyle başkası için benim gibi köle olmaya mecbursunuz. En azından karnınızı doyurmak için. Kölelik yapmaya mecbur kalıyorsunuz. Karnınızı doyurmak için diyorum tekrardan. Eğer karnınızı doyurabilecek başka bir şey bulursanız kölelik yapmaya gerek kalmaz. Bir de kalmaya yer ayarlarsanız öyle ömür boyu ölene kadar yaşayabilirsiniz. Ama karnınızı doyuracak kapasitede bir işiniz yoksa, bir geliriniz yoksa başkalarının kölesi olmaya mecbursunuz. Hayat böyle maalesef. Modern kölelik böyle bir şey. Asgari ücretle bir kapana kısılmış gibi sürekli koştura koştura ancak karnınızı doyura doyura devam ediyorsunuz. Gençler için, belki bazı kişiler için geç diyemem aslında ama yine her gün 1-2 saat kendinize ayırsanız o çıkış kapısını oluşturabilirsiniz. Bunu asgari ücretle çalışan kişiler için söylüyorum. Belki ailesini kurmuş, belli bir düzenini kurmuş kişiler için söylüyorum.
Hani asgari ücretle çalışıp belli bir düzen kurduktan sonra o düzenin içinden çıkması çok daha zorlaşıyor, biliyorum. Ben de asgari ücretle çalıştığım için şu an onu anlayabiliyorum yani. Ama en azından genç arkadaşlar için şunu söyleyebilirim ki hani 10-12 saat başkası için çalışacağınıza, başkası için koşturacağınıza her gün 10-12 saat kendinize ayırsanız, üniversite istiyorsanız istediğiniz üniversiteyi kazanırsınız. Bunun garantisini verebilirim. Yani günlük 10-12 saat verimli bir şekilde çalışırsanız ilk 1000'e, ilk 10.000'e giren kişiler de böyle yapıyor. Yani onların sizden bir farkı yok. 10-12 saat boyunca kendileri için çalışıyorlar. Verimli bir şekilde çalışıyorlar. İşte kendilerine bir motivasyon kaynağı buluyorlar. O motivasyon fark etmez. Motivasyon sizi amaca ulaştırmakta yardımcı olabilecek bir şey. Herhangi bir şey bulduktan sonra hani başkası için benim gibi çalışacağınıza kendiniz için çalışırsanız kendinizi harika bir insan yaparsınız. Hem maddi hem manevi olarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Buna inanıyorum. O bakımdan inşallah Türkiye'nin gençleri de, ben kendimi çok iyi örnek olarak göstermek istemiyorum. Ben çok iyi örnek değilim zaten. Umarım Türkiye'nin gençleri de kendileri için çalışarak büyük başarımlar elde ederler. İster yurt dışı olur, ister yurt içi olur. Kendilerini bir şekilde kurtarırlar, geleceklerini kurtarırlar ve Türk gençleri kendilerini kurtardığı takdirde inşallah aydınlık bir gelecekte bizi beklemekte. Bu bakımdan bütün Türk gençlerini desteklemeliyiz. Birbirimizi desteklemeliyiz. Birbirimize her zaman yardımcı olmalıyız. Çünkü bu para göz, yaşlı, ihtiyar, bunak tayfadan Türk gençlerine hiçbir fayda yok. Çoğunluğu kendi cebini düşünüyor ve zalimlikten başka bir şey yapmıyor. O bakımdan bunların bilincinde olalım ve kendimizi ve gençlerimizi bir şekilde kurtaralım. İnşallah ben de elimden geldiği kadar Türk gençliğine ve arkadaşlarıma yardımcı olmaya çalışıyorum. Böylelikle güzel bir ekip, güzel bir gelecek inşa edeceğimizi düşünüyorum. O halde videoyu fazla uzattığımı düşünerek burada videoyu kapatalım. Kanala abone olmayanlar olabilir. Kanala abone olarak hem kendilerine hem de kanalımıza katkıda bulunabilirler. Küçük bir kanal olduğumuz için bildirimleri açarsanız videolardan daha erken haberdar olup videolardan daha hızlı bir şekilde istifade edebilirsiniz. O halde görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.